Özgür Özel, Erdoğan çıkıp bize teşekkür etmeli. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Almanya'nın Eurofighter satışına yeşil ışık yakmasında partisinin diplomasisinin etkili olduğunu söyledi. Özel, Erdoğan'ın bize teşekkür etmesi gerekir dedi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Almanya'nın Türkiye'ye 40 adet Eurofighter savaş uçağı satışına ön onay vermesiyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Özel, bu süreçte partisinin de önemli bir diplomatik katkı sunduğunu belirtti. Özel, Almanya'daki temaslarında Eurofighter konusunu doğrudan gündeme getirdiklerini belirterek Alman yetkililere bizim demokrasi mücadelemizi desteklemeniz önemli ama Eurofighter'i biz de istiyoruz dedim. Onlar da biraz şaşırarak peki dediler ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da çağrıda bulunan Özel, bu noktaya gelinmesinde bizim de girişimlerimizin de payı var. Erdoğan'ın çıkıp bize teşekkür etmesi gerekiyor dedi. Açıklamalar Türkiye ile Avrupa arasında yeniden ılımlı bir sürece girildiği dönemde geldi. Almanya'nın Eurofighter onayı sadece askeri alanda değil, AB-Türkiye ilişkilerinde de yeni bir sayfanın habercisi olarak görülüyor. DOLUNAY Haber Ajansı'nı YouTube'dan da takibe alarak bize destekte bulunabilirsiniz.